Her evin sakinlerinin zaman ve çaba izlerini taşıdığı Vila Esperança'nın mütevazı mahallesinde, merak ve hayranlık uyandıran bir adam vardı, Sir Elias. Ailesi yoktu, basit bir evde yalnız yaşıyordu ve her zaman yardım etmeye hazırdı. Geceler soğuk geçince sokaklarda uyuyanlara Elijah battaniyelerle göründü, dispanserler boşaldığında ise çantalarla yiyecek çıktı. Ama herkesin ilgisini çeken şey, bu cömertliğin nereden geldiğiydi. Yerel bir kolejde bir hademe olarak işi, bu kadar çok bağış finanse etmek yerine, kendisini desteklemek için yeterli olmazdı. Bütün bunları nereden buluyor, sokaklara ve meydanlara asılan soru oldu. Ve genç bir sakin olan Luke'un soğuk ve sessiz bir gecede İlyas'ı takip etmeye karar vermesine neden olan bu meraktı. Lucas başkalarını önemseyen bir tip değildi. 17 yaşına geldiğinde insanlara ve geleceğe olan inancını yitirdi. Annesinin alkolizmle mücadele etmesini izleyerek büyüdü ve babası borçlara ve boş vaatlere kayboldu. Elijah'ın cömertliği onu rahatsız etti. Karşılığında bir şey istemeden kimse bu kadar iyi değildir, diye düşündü. Ağır bir sırt çantasıyla evden ayrıldığını görünce onu takip etmeye karar verdi. Elias, sessiz adımlarla yürüdü, mahalleyi terk edilmiş eski bir depoya doğru geçti. Lucas güvenli bir mesafe tuttu, kalbi gecenin soğuğundan çok kaygıdan yarıştı. Geldiklerinde, Elijah durdu ve paslı kapıdan girmeden önce etrafına baktı. Genç adam bir duvarın arkasına saklandı ve bekledi. Aklı olasılıklarla doluydu, kaçakçılık, hırsızlık, yasadışı bir şey. Ancak deponun penceresinden bakmak için cesaret topladığında bulduğu şey tamamen farklı bir şeydi. Elijah, organize yiyecek, giyecek ve oyuncak yığınlarıyla çevrili bir masanın önünde duruyordu. Bir suçluya benzemiyordu, daha ziyade bir tür kişisel göreve derinden odaklanmış bir adama benziyordu. Duvarda ayrıca gazete kupürleri, eski fotoğraflar ve zamanla sararmış bir mektubun bulunduğu bir tablo vardı. Lucas dayanamadı ve kapıyı yavaşça iterek açtı, ses sessizlikte yankılanıyordu. Elijah korkmuyordu. Davetsiz misafire sakin bir gülümsemeyle baktı ve şöyle dedi, "İçeri gel evlat. Birinin gelmesini bekliyordum." Lucas dondu. Beklemek? Bunun gibi, diye sordu, kafası karışmıştı. Adam masanın yanındaki sandalyeyi işaret etti.
Lucas gönülsüzce oturdu, gözleri Elijah'ya dikilmiş, etrafını saran gizemi çözmeye çalışıyordu. "Burada ne yapıyorsun? Bütün bunlar nereden geliyor?" Ateş etti, sesi korku ve merak karışımından dolayı boğulmuştu. Elias sanki görünmez bir ağırlık taşıyormuş gibi içini çekti. "Bütün bunların bir hikayesi var Lucas. Bu hikayeyi duymaya hazır olduğunuzu umuyorum." Mektubu tahtadan alıp genç adama uzattı. Lucas zarfı elleri titreyerek açtı ve okumaya başladı. Bu sözler her şeyini kaybetmiş bir adamın hikayesini anlatıyordu, ailesini, kariyerini ve neredeyse kendi hayatını. Ancak acıya yenik düşmek yerine, kendisine verildiğini hissettiği şeyi dünyaya geri vermeye kendini adamaya karar vermişti, ikinci bir şans. Lucas uzun süre sessiz kaldı. Sonunda başını kaldırdığında Elijah'ın kararlı ve nazik bakışlarıyla karşılaştı. "Yani tüm bunları kaybettiğini telafi etmek için mi yapıyorsun?" diye sordu. İlyas başını salladı. "Bu telafi etmekle ilgili değil, yaşadıklarıma anlam kazandırmakla ilgili. Yardım ettiğim her insan, en kötü anlarda bile hayatın dönüştürülebileceğini hatırlatıyor." Bu sözler Lucas'ın üzerinde açıklayamayacağı bir şekilde yankı uyandırdı. İlk kez bir umut kıvılcımı hissetti, belki de kendi hayatının daha büyük bir anlam taşıyabileceği ihtimalini. Ve işte orada, o sessiz depoda, geçmişin damgasını vurduğu bir adam ile şimdiki zamanda kaybolmuş bir genç adam arasında alışılmadık bir dostluk başladı. Her ikisi de hikayelerinin buluşmasında sırlardan daha fazlasının olduğunu keşfetmek üzereydi, kurtuluş vardı. Sonraki günlerde Lucas depoya döndü. Bu sefer artık şüpheci bir izleyici olarak değil, Elias'ın aktardığı dersleri anlamaya hevesli bir çırak olarak. Yaşlı adamın malzemeleri organize etmesine, yiyecek dağıtmasına yardım etmeye ve ara sıra yardım alanların hikayelerini dinlemeye başladı. O depodan geçen her yüz görünmez bir ağırlık taşıyordu ve Elias bunu Lucas'ın kıskandığı bir netlikte görüyor gibiydi. Bir gece sessizce kıyafetleri ayıklarken Lucas merakını gizleyemedi. "Ailene ne oldu Elijah?" Yaşlı adam durdu, gözleri uzak bir noktaya sabitlenmişti. "Bir karım ve bir kızım vardı" diye başladı. "Onlar benim yaşama sebebimdi. Ama ben her zaman meşguldüm, her zaman daha büyük bir şeyin peşindeydim. Sahip olduğum en büyük hazinenin orada, yanımda olduğunu hiç fark etmemiştim." Lucas, Elias'ın ailesinin hayatına mal olan kazayı anlatmasını dikkatle dinledi. Trafikte bir anlık dikkat dağılması, ölümcül çarpışma. Bundan sonra kayboldum.
Yıllarca bana hiçbir şey kalmadığını düşünerek boşlukta yaşadım. Ama bir gün bir şeyler değişti. Daha önce hiç görmediğim bir adam bana yardım etti. Bana yiyecek, uyuyacak bir yer ve hepsinden önemlisi yola devam etmem için bir neden verdi. Bana şunu söyledi, sevdiklerimizi onurlandırmanın en iyi yolu, onların bize öğrettiklerini ileriye taşımaktır. Bu sözler Lucas'ı duygulandırdı. Hala onun şeytanlarıyla mücadele eden kendi annesini düşünmeden edemiyordu. Belki onun için de bir şeyler yapabilirdi. Belki de başkalarına yardım etmek kendisinin görmediği bir yolu bulmanın anahtarıydı. Zaman geçtikçe Lucas değişmeye başladı. Dolaştığı geceler yerini depo ziyaretlerine bıraktı. İnsanlara İlyas'ın gözleriyle bakmayı, dış görünüşlerin, yıpranmış kıyafetlerin veya yorgun ifadelerin ötesini görmeyi öğrendi. Ve bu süreçte kendini görmeye başladı. Sonra, gri bir sabah bağışları organize ederken Elias deponun gizli bir köşesinden bir zarf çıkardı. "Lucas, bilmen gereken bir şey var," dedi, sesinde genç adamın tanımadığı bir ton vardı. Zarfın içinde eski bir fotoğraf vardı. İçinde gülümseyen bir çiftin yanında genç bir adam, Elias, var. Lucas kalbinin hızla çarptığını hissetti. O insanları tanıdım. Bunlar benim büyükannem ve büyük babam, dedi, sesi fısıltıdan biraz yüksekti. İlyas başını salladı. Sana nasıl söyleyeceğimi bilemedim. Baban ayrılmadan önce beni aradı. Seni terk ettiğini biliyordu ve benden seninle ilgilenmemi istedi. Ama başarısız oldum Lucas. Yıllarımı kendi acılarımdan kaçarak, seni arayamadan geçirdim. O açıklama Lucas'ı fırtına gibi vurdu. Öfkeyi, üzüntüyü ve kafa karışıklığını aynı anda hissetti. Ancak Elijah'a baktığında mükemmel bir adam değil, her şeyi yoluna koymaya çalışan bir insan gördü. Ve belki de bu yeterli olacaktır. Vahiyden sonra depoda asılı kalan sessizlik neredeyse elle tutulur cinstendi. Lucas fotoğrafı elinde tuttu, düşünceleri birbiriyle çelişen duygular dalgasıyla karışmıştı. Hayranlık duyduğu ve yargıladığı adamın aslında hikayesine derinden bağlı biri olduğunu özümsemek zordu. Elijah'ın zamanın ve yorgun gözlerin işaretlediği yüzü, yalnızca kendi kayıplarının ağırlığını değil, aynı zamanda yıllardır sakladığı bir sırrın ağırlığını da taşıyor gibiydi. "Neden daha önce hiç yanıma gelmedin?"
Lucas sesi titreyerek sordu. Kararlı görünmek istiyordu ama hayal kırıklığının tonu açıkça gözünden kaçmıştı. Elias içini çekti ve sanki doğru kelimeleri arıyormuş gibi ellerini yüzünde gezdirdi. Korktum, diye itiraf etti. Seni daha da fazla incitmekten korkuyorum, yardım edememekten korkuyorum. Varlığımın yalnızca daha fazla acı getireceğini düşünerek yıllarımı harcadım. Durdu ve doğrudan Lucas'a baktı. Ama yanılmışım. Ve seni aramadan geçen her gün bana bunu hatırlattı. Lucas gözlerini kaçırarak akma tehdidi oluşturan gözyaşlarını bastırmaya çalıştı. Hissettiği öfkeye rağmen bir yanı Elias'ın ne demek istediğini anlıyordu. Kendi acısından saklanmanın nasıl bir şey olduğunu kendisi biliyordu. Yıllarca babasının terk edilişiyle, annesinin mücadelesiyle, bir türlü geçmeyen boşluk duygusuyla yüzleşmekten kaçınmıştı. Ama şimdi her şey hiç ummadığı bir şekilde iç içe geçiyordu. Başkalarıyla ilgilenmenin yeterli olacağını mı düşündün? Lucas hayal kırıklığını biraz olsun gidermeye çalışarak çıkıştı. İlyas yavaşça başını salladı. Yeterli değildi. Asla olmadı. Ama başkalarına yardım etmek bana devam etme gücü verdi ve derinlerde bir yerde bunun beni sana getireceğini umuyordum. Bu sözler Lucas'ın zihninde yankılanıyordu ama onlara nasıl cevap vereceğini bilmiyordu. Bunun yerine fotoğrafa tekrar baktı. Büyük annesi ve büyük babası oradaydı, zar zor hatırladığı bir şekilde gülümsüyordu. Şimdi uzak bir anı gibi görünse de, ailesinin bir bütün gibi göründüğü bir zamanın portresiydi bu. İlyas'ın suçluluk ve pişmanlık duyarak aynı görüntüye kaç kez bakmış olabileceğini merak etti. Lucas sonunda, ne düşüneceğimi bilmiyorum, diye itiraf etti. Elias sanki bu cevabı bekliyormuş gibi başını salladı. Ve şimdi bilmene gerek yok, dedi her zaman sözlerine damgasını vuran aynı sakinlikle. Ama sana söyleyebileceğim şey şu ki buradayım. Ve eğer izin verirsen bundan sonra hayatının bir parçası olmak istiyorum. Elijah'ın sözleri samimi geliyordu ama Lucas bunları kabul etmeye hazır olduğundan emin değildi. Yine de içinde bir şeyler küçük de olsa, ona bir şans vermek istiyor gibiydi. Tüm bunları sindirmek için zamana ihtiyacı olduğunu biliyordu ama aynı zamanda bir şeylerin değiştiğini de biliyordu. Sorun sadece Elias'la olan ilişkisi değildi, aynı zamanda kendisini ve etrafındaki dünyayı nasıl gördüğüydü. Sonraki günlerde Lucas mesafeli davrandı ama depoya yardım etmeye devam etti. Artık Elijah'ı farklı gözlerle izliyor, cömertliğin ve seçimlerin ardındaki adamı anlamaya çalışıyordu.
Ne zaman bir aile minnettar bir gülümsemeyle oradan ayrılsa Lucas, Elias'ın yaptıklarının etkisini fark ediyordu. Ve yavaş yavaş başka bir şeyin farkına varmaya başladı, o da dönüşüyordu. Bir gece sessizce kıyafetleri düzenlerken Elias, Lucas'ın düşüncelerini böldü. "Biliyor musun evlat, bazen hayat bize istediğimiz cevapları vermez ama bize yeni sorular yaratma fırsatları verir." Lucas kaşlarını çattı, kafası karışmıştı. "Bu ne anlama gelir?" İlyas gülümsedi. "Belki de aradığınız cevap, bu neden oldu, değil, bu konuda ne yapabilirim,'dir. O gece eve yürürken bu sözler Lucas'ın aklında kaldı. İlk kez belki de kendisinde daha fazlası, acının ve şüphenin ötesinde bir şeyler olduğunu hissetti. Ve sabahın erken saatlerindeki soğuk onu sardığında Lucas bir şans vermeye karar verdi, sadece Elijah için değil, kendisi için de. İstemeden başladığı yolculuk daha yeni başlıyordu. Ve içten içe İlyas'ın gizemini tam olarak anlamak için kendi hayatının gizemleriyle yüzleşmesi gerektiğini biliyordu. Açıklamayı takip eden günler Lucas için bir duygu fırtınasıydı. Ki, üzüntü ve hala tanımlayamadığı bir şeyin karışımına kapılmadan Elijah'a zar zor bakabiliyordu. Bu kadar özverili görünen bu adam, nasıl bu kadar önemli bir sırrı bu kadar uzun süre saklayabildi? Ve aynı zamanda, o pişman bakışa en ufak bir anlayış belirtisi bile hissetmeden nasıl bakabilirdi? Lucas çok iyi bildiği yalnızlığa sığınarak depodan uzak durmaya başladı. Düşüncelerini toplamak için zamana ihtiyacı vardı. Tanıdık köşeleri ve yıpranmış kaldırımlarıyla mahallenin sokakları sessiz bir teselli sunuyor gibiydi. Çocukluğunu, hala dünyanın adil bir yer olduğuna inandığı günleri hatırladı. Babasını ve geride bıraktığı her şeyi düşünmek boğazının düğümlenmesine neden oldu. Üçüncü gece, annesiyle paylaştığı küçük odanın tavanına bakarken Lucas'ta bir şeyler kıpırdadı. Onu yataktan kaldıran şeyin ne olduğundan emin değildi ama fikrini değiştirmeden önce mağazaya doğru caddeleri geçiyordu. Kapı aralıktı ve Elijah'ın masada başını ellerinin arasına eğerek oturduğunu görebiliyordu. Lucas ilk kez önündeki adamın sadece çözülmesi gereken bir bilmece değil, aynı zamanda kendi acısını yansıtan, son derece insani biri olduğunu fark etti. Lucas kapıyı çalmadan içeri girerken, "Seni affedebilir miyim bilmiyorum," dedi. Elijah şaşkınlıkla başını kaldırdı. "Ve dürüst olmak gerekirse isteyip istemediğimi bile bilmiyorum." Sözler sertti ama Elijah'ın gözlerinde incinme yoktu. Sanki tamamen anlamış gibi başını salladı. Yaşlı adam, "Böyle hissetmeye hakkınız var," diye yanıtladı. "O kadar uzun süre bekledim ki affedilmeyi hak edip etmediğimi bile bilmiyorum."
Sokaktan geçen arabaların uzaktan gelen sesiyle bozulan uzun bir sessizlik oldu. Lucas sanki kendini bir şeyden korumaya çalışıyormuş gibi kollarını kavuşturarak masaya oturdu. Neden beni hiç aramadın? Madem orada yalnız olduğumu biliyordun, neden bir şey yapmadın? Elias içini çekerek dirseklerini masaya dayadı. Denedim Lucas. Ama kendi acıma o kadar kapılmıştım ki seninkiyle yüzleşemedim. Seni her düşündüğümde, kaybettiğim her şeyi hatırladım. Korkakçaydı, biliyorum. Ve bunun için kendimden nefret ediyorum. İlyas'ın sözleri Luca için bir ayna gibiydi. Ayrıca kendi acısından o kadar uzun süre saklanmıştı ki, bunun onu hala önemseyen insanlardan nasıl ayırdığını hiç düşünmemişti. Alkolizmle tek başına mücadele eden annesini düşünmek göğsünde bir ağırlık hissetmesine neden oldu. Belki de burada suçlanacak tek kişi Elijah değildi. Lucas sonunda, bütün bunlardan ne çıkaracağımı bilmiyorum, diye itiraf etti. Elias üzüntü ve umutla dolu küçük bir gülümseme gösterdi. Ben de öyle, diye yanıtladı. Ama belki birlikte öğrenebiliriz. Sonraki birkaç gün içinde Lucas depoya dönmeye başladı. Hala yaralıydı ama Elijah'la olan bağlantısında bir şeyler değişmiş gibiydi. Yan yana, çoğunlukla sessizce çalışıyorlardı ama bir zamanlar aralarındaki gerilim yerini giderek artan bir anlayışa bıraktı. Lucas yavaş yavaş Elijah'ın geçmişi hakkında daha fazla şey duymaya başladı, sadece kayıplarını değil, aynı zamanda zaferlerini ve onu bugünkü adam yapan anları da. Bir gece evsizlerden oluşan bir sıraya yiyecek dağıtırken Lucas, onu derinden etkileyen bir şeyi fark etti. Kucağında bebeği olan bir kadın, gözlerinde yaşlarla ona teşekkür etti ve o da, kendi hayatında nadir anlarda hissettiği minnettarlığın aynısını kadının yüzünde gördü. İlk kez Elijah'ın acıyı amaca dönüştürmekten bahsederken ne demek istediğini anladı. Belki başkalarına yardım etmek yara izlerini silmez ama onlara yeni bir anlam kazandırabilir. Depoya döndüklerinde Elias içeri girmeden önce durakladı. Lucas, dedi alçak bir sesle, affetmenin kolay olmadığını biliyorum. Ama eğer istekliysen, öğrendiğim her şeyi sana öğretmek istiyorum. Bana bir şey borçlu olduğun için değil, dünyaya sunacak bir şeyin olduğuna inandığım için. Lucas bir an sessiz kaldı ve üstlerindeki yıldızlı gökyüzüne baktı.
Daha gidecek çok yolu olduğunu biliyordu ama ilk kez bu yolu yalnız yürümek zorunda olmadığını hissetti. "Tamam," dedi sonunda. "Ama bu seni affettiğim anlamına gelmiyor." Elias boğuk ama samimi bir sesle güldü. "Affetmeni beklemiyorum, sadece yanında yürümeni bekliyorum." Ve o anda Lucas, affetmenin belki de başkalarına verdiği bir şey değil, kendi içinde bulduğu bir şey olduğunu fark etti. Elias ve ailesi arasındaki bağlantının ortaya çıkması, ikisi arasındaki dinamiği değiştirdi. Lucas sarsılsa da kabule giden yolun sandığından daha karmaşık olduğunu fark etti. Günlerce depodan uzak durdu, düşüncelerine ve çelişkili duygularına kapılmıştı. İlyas gerçeği açıklamak için neden bu kadar uzun süre beklemişti? Bununla nasıl başa çıkmalı? Ancak Lucas içten içe cevaplardan kaçmanın onu hiçbir yere götürmeyeceğini biliyordu. Ona gerekli desteği veren, farkında olmadan annesiydi. O sabah mutfakta hafif kahve içerken melankolik bir ifadeyle şunları söyledi: "Son zamanlarda çok dışarıdasın oğlum. Kimseye yardım ediyor musun?" Lucas cevap vermeden önce tereddüt etti. "Evet, biraz öyle." Gülümsedi, yorgun ama içten bir gülümsemeydi. "Senin umursayacağını kim bilebilirdi, ha? Baban seninle gurur duyardı." Bu sözler onu beklenmedik bir şekilde etkiledi. Elias'la yeniden yüzleşme zamanının geldiğine karar verdi. O öğleden sonra, bu meseleye kesin olarak son vermeye kararlı bir şekilde, kararlı adımlarla depoya girdi. Elias her zamanki gibi oradaydı, dünya kadar vakti olan birinin sabrıyla yiyecek paketliyordu. Lucas'a şaşkınlıkla baktı ama hiçbir şey söylemedi. Sanki genç adamın inisiyatif alması gerektiğini biliyormuş gibiydi. "Buradayım," dedi Lucas sonunda. Elias durdu ve elindeki kutunun yavaşça masanın üzerine düşmesine izin verdi. "Artık kaçmak istemiyorum. Bu öfkeyi taşımak istemiyorum. Ama nasıl ilerleyeceğimi de bilmiyorum." Elias başını salladı, gözleri anlayışla doluydu. "Uzun zamandır ben de bilmiyordum," dedi. "Fakat affetmenin başkasına vereceğiniz bir şey olmadığını öğrendim. Bu kendinize verdiğiniz bir şeydir." Lucas bu sözleri işlemeye çalışırken bir süre sessiz kaldı. "Denemek istiyorum," dedi sonunda. "Anlamaya çalışmak, ilerlemeye çalışmak istiyorum. Ama bana yardım etmen gerekiyor." Elijah gülümsedi, sanki yılların bilgeliğini ve pişmanlığını taşıyormuş gibi görünen o sessiz gülümseme. "Burada olacağım Lucas. Her zaman olacağım." Takip eden aylara değişiklikler damgasını vurdu.
Lucas ve Elias sadece depoda değil, aynı zamanda alanı daha fazlasına dönüştürmek için birlikte çalıştılar. Savunmasız durumdaki insanların maddi yardımdan daha fazlasını bulabilecekleri küçük bir toplum merkezi oluşturdular, hoş karşılanma, rehberlik ve her şeyden önce umut bulabildiler. Lucas'ın varlığı projeye yeni bir dinamizm getirdi. Daha önce dünyaya alaycı gözlerle bakan o, artık uyanmasına yardımcı olduğu her gülümsemede bir amaç buluyordu. Zamanla Lucas ve annesi de ilişkilerini yeniden kurmaya başladı. Elias'tan öğrendiklerinden ilham alarak onu bağımlılığı konusunda yardım aramaya teşvik etti. Bu uzun ve zorlu bir yoldu ama birlikte daha önce aşılamaz görünen engelleri aşmayı başardılar. Bir gün ikisi toplum merkezinde bir konuşma düzenlerken Elias, Lucas'ı kenara çekti. "Biliyor musun evlat, benim sana öğrettiğim kadar sen de bana öğrettin." Lucas şaşırarak kaşını kaldırdı. "Ben sana ne öğretebilirdim?" İlyas güldü. "Vazgeçmiyorum. Her şeyin kaybolduğunu düşünsek bile her zaman bir kurtuluş şansının olduğuna inanıyoruz." Elias birkaç yıl daha yaşadı, bu, küçük toplum merkezinin Vila Esperança için bir umut ışığına dönüştüğünü görecek kadar uzun sürdü. Ayrılırken Lucas'a, hayatının bir parçası olma şansı ve kendisinde bulduğu kurtuluş için teşekkür eden bir mektup bıraktı. Mektupta, "Sen hayal ettiğimden daha fazlasısın" yazıyordu. "Ve biliyorum ki en çok ihtiyacı olanlara ışık tutmaya devam edeceksiniz." Artık dönüşmüş bir adam olan Luca, İlyas'ın mirasını sürdürdü. Geçmişin silinemeyeceğini biliyordu ama acıya anlam katacak şekilde yeniden yazılabilirdi. Ve böylece, kararlı elleri ve yüreğiyle, öğrendiği en değerli dersi yanında taşıyarak ilerledi, en karanlık anlarda bile bir ışık yolu bulmanın mümkün olduğu.